Herkese merhabalar. Yine bir videodayız. Bu videomuz inşallah güzel bir video olacak. Öncelikle hepinize saygılar diliyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün eee, ilk ineğimizi alacağız inşallah. Birazdan gelecek. Hobi amaçlı seramızı yaptırmıştık. Şimdi hobi amaçlı kendimize bir tane de inek aldık, sığır aldık. Öyle tabii büyük bir sığır almadık biz. Bu işin eee, ailem yapıyor. Evet, çok büyük yapıyor ailem ama biz kendimize meşgale diyelim. Hani vakit değerlendirmek için. Doğru mu Hatun?
Evet.
Köyde durup hiçbir şey yapmamaktansa ufak tefek işte seradır, tavuktur, inektir başladık. Burası bizim daha önce yaptığımız samanlığımız arkadaşlar. Samanlık ailem kullanıyor burayı. Bunlar hepsi kendi üretimleri. Dışarıdan hiç yok burada. Hepsi tüm bu yoncadır, yulaftır, buğdaydır, çayır otudur. Bunları hep kendimiz üretmiştik daha önce. Maalesef şuradan bir yerden su akmış. Şu birkaç balya burada çürümüş. Onları hallediyoruz. Şimdi ineğimizi bekliyoruz. İneğimiz gelince tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar ineğimiz de geldi. Şimdi indireceğiz. Allah izin verirse. Abi hayırlı olsun.
Sağ ol, sana da hayırlı olsun.
Öncelikle. Şöyle biraz geri çekelim. Maşallah.
Hey maşallah sana.
Salıver abi. Abi çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayırlı olsun. Sağ olasın. Allah alana da satana da. Ha, Cuma günü paranı halledelim. Ben de hemen oraya böyle kart ya para yapalım. Efe.
Bağladı kızım amcan, gel.
Su içer mi ki? Biz bunu su yemeyelim.
Bilmiyorum.
Böyle kalsın, alışsın buraya.
Kızım.
Göğüslerine hele bakalım saldıracak mısa?
Merhaba. Hoş geldin. Nasılsın? Nasılsın kızım? İyi misin? Oy. Efendim.
Dur, duyulmaya. Yani sana bir şey yapmıyor. El ettiriyor, sıkıntı yok. Sabah sağmışlardır onu hatun.
Bence de sağmış.
Ha, sabah sağmışlardır onu. Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Sağ olasın. Aferin benim kızıma.
Ha.
Tosunlar da merak ediyorlar bak ne yapıyor diye.
Evet.
Neyse bakalım. Allah utandırmasın.
Amin inşallah bakalım.
dört aylık hamile olduğu söylendi.
İnşallah.
Veteriner kontrolü yaptıracağız.
Evet.
Eğer zaten hamile değilse geri vereceğiz. Anlaşmam öyle.
Konuşmamız o şekilde oldu.
Aha. Hayırlısı. Arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz seviniriz. İneğimizin yeni videoları gelir. Bu arada bence adına Gülbeyaz koyalım.
Bence de aynı şeyi düşündüm.
Adı da Gülbeyaz olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.